Gülmek garanti arkadaş. İki fıkramı da dinleyin, yorumunuzu da bırakın, like'ınızı da bırakın. İyi seyirler. Sibirya'nın köylerinden birine cenaze mezarlığa doğru götürüyorlarmış. Mısır tarlasının ortasında tabut köylülerin ellerinden düşüvermiş. Tabutun içine ceset düşüp dereye yuvarlanmış. Akıntı cesedi dinamitle avlanan balıkçıların yanına sürüklemiş. Balıkçılar acaba adamı dinamitle biz mi öldürdük diye endişelerine kapılarak cesedi askeri kışlanın tellerine bırakmışlar. Nöbetçi er bölgeye giren yaklaştığını düşünerek cesedi yaylım ateşini tutmuş. Hemen ambulans çağırmış. Delik deşik olan ceset hastaneye kaldırılmış. Operasyon 6 saat sürmüş. Ameliyattan çıkan doktor alnından akan teri silmiş ve çok zor bir ameliyat oldu galiba, yaşayacak demiş. Yüzyıllar önce Papa bütün Yahudilerin Roma'yı terk etmeleri gerektiğine karar verir. Doğal olarak Yahudi toplumundan büyük bir tepki alır. Bunun üzerine Papa, Yahudi toplumundan önde gelen birisiyle karşılıklı dini bir müzakere yapmalarını önerir. Yahudiler kazanırsa kalacaklar, Papa kazanırsa gidecekler. Yahudiler çaresiz kabul eder ve temsilci olarak Mois'i seçerler. Ancak Mois'in Papa ile aynı dili konuşmaması nedeniyle müzakerede konuşmak yerine sadece işaret dilinin kullanılması teklif ederler. Papa da kabul eder. Müzakere günü geldiğinde iki taraf karşılıklı yerlerini alırlar ve karşılıklı olarak bir süre bakıştıktan sonra Papa elini kaldırarak üç parmağını gösterir. Buna karşılık Mois tek parmağını kaldırır. Papa parmaklarını sallayarak başını etrafında çevirir. Mois ise parmağıyla yeri işaret ederek oturduğu yeri gösterir. Papa yanındaki çantadan bir parça ekmek ve şarap çıkartınca Mois de bir elma çıkartır. Bunun üzerine Papa ayağa kalkarak ben pes ediyorum, Yahudiler kalabilir der. Müzakere sonrasında Papa'nın etrafına toplanan kardinaller Papa'ya ne olduğunu sorduklarında Papa, ben önce üç parmağımı gösterip kutsal üçlüyü işaret ettim. Buna karşılık o bana tek parmağını gösterip her iki dininle tek tanrıyı tanıdığını söyledi. Ben parmaklarımı sallayıp başımın etrafına çevirerek Tanrı'nın bizim etrafımızda olduğunu gösterdiğimde o da oturduğu yeri işaret ederek Tanrı'nın onların oturduğu yerde olduğunu bana işaret etti.
Ben kutsal ekmek ve şarap çıkartıp Tanrı'nın bizim günahlarımızı bağışladığını göstermek istediğim zaman da hemen bir elma çıkartıp bana ilk günahı hatırlattı. Adamın her şeye bir cevabı vardı. Ne yapabilirdim ki? Tabi aynı sıralarda Yahudi cemaati de Mois'in etrafını sarmış, ona nasıl başardığını soruyorlardı. Mois ise şöyle söyledi. Önce bana üç parmağını gösterip 3 gün içerisinde burayı terk etmemizi istedi. Ben de ona bir tekimizi bile ayırmayacağımızı söyledim. Sonra bütün şehrin Yahudilerinden temizleneceğini söyledi. Ben de hiçbir yere gitmeyip olduğumuz yerde kalacağımızı söyledim. Sonra ne oldu diye kalabalık heyecanla sordu. Vallahi sonrası ben de pek anlamadım. Adam biraz şiddetlendi ve öğlen yemeğini çıkarttı. Ben de üzerine elma çıkarttım. Hepsi bu dedi. Bu zor zamanda güldük değil mi biraz? Evet, siz de o güldürmemin karşılığında yorumlarınızı yazınız, like'ınızı atınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.